Ay ay, nihayet birileri geldi, sıkıntıdan çatlamak üzereydim.
Çenebaz, Kulina'yı gördün mü?
Hayır, dünden beri ortalarda yok.
Hay aksi. Nerede acaba? Sabahtan beri onu arıyoruz. Yüce Konsey'e mi gitsek acaba?
Öyle elimizi kolumuzu sallayarak Yüce Konsey'e gidemeyiz.
Kesinlikle saçları için bir şampuan formülü arıyordur. <laughs> Hayır, bence spor salonundadır. Biraz şişko ya. Kulina bunu duyunca seni bir fareye çevirecek. Ona hiçbir şey söylemeyeceksin.
Kızlar, kızlar, kesin artık. Hadi Kulina'yı bulmalıyız.
Kütüphaneye bakmadık. Bir de oraya bakalım.
Tamam.
Hey, Kulina'yı bulamazsınız. Yüce Çenebaz olarak burayı yönetebilirim. Aklınızda bulunsun.
Burada da yok galiba.
Ama her yere baktık. Burada olmalı.
Buradayım, baksanıza.
Bir ses duydum.
Ben duymadım.
Ay buradayım, baksanıza. Ay kör müsünüz ayol?
Sanırım ses şuradan geldi.
Baksanıza, fanusun içindeyim.
İşte orada.
Önce ben gördüm. Hayır, ben gördüm.
Kulina, ne işin var orada?
Şoker beni buraya hapsetti.
Şoker mi? Nasıl yani?
Ay soru sormayı bırakın da kurtarın beni.
İyi ama nasıl?
Çabuk sihirli kitaba bakın. Beni buradan çıkarmanın bir yolunu bulun. Duramam vallahi.
Sihirli kitap mı?
Tam arkandaki rafta duran büyük kitap.
İşte burada.
Hemen on altıncı sayfanın başındaki sihirli kelimeleri bana söyleyin lütfen.
on altı. İşte burası. Kitabın içine hapsolan bedenim kavuşsun özgürlüğüne. Oyuncakların gücü gelsin sihirle. Çözülüp gitsin gökyüzüne.
Oyuncakların gücü gelsin sihirle. Çözülüp gitsin gökyüzüne.
Hiç kurtulamayacağım sandım. Teşekkür ederim sevgili oyuncaklarım. <laughs> Yalnız bu Şoker artık çok oldu. Hemen Yüce Konsey'e gitmem gerekiyor.
Şoker'in geçmişini öğrenip dünyaya gitmesine
ve insan olma iksirini içmesine sen neden oldun Kulina.
Evet efendim ama ancak...
Bunun mazereti olamaz Kulina. Güzellik peşinde koşarken nelere yol açtı?
Ama oyuncaklar perisinin de bakımlı olması gerekmez mi? Öyle değil mi? Şey efendim, Şoker'i geri getiremez miyiz?
Artık bu imkansız Kulina.
Tek çıkar yol senin dünyaya inerek Nana'ya kötülük yapmasına engel ol. Tabii başarabilirsen.
Yani başka çaresi yok mu?
Hayır. Ancak bir yıl sonunda Nana insan olmayı başarırsa o zaman buraya dönmek zorunda kalır. Ve cezalandırılır.
Yoksa hem dünyayı hem de burayı ele geçirir.
Elimden geleni yapacağım sayın konsey üyeleri. Söz veriyorum.
Bizim zamanımızda böyle değildi ki kızım. Şimdi evlilik oyun gibi oldu.
Hı hı.
Gençler evleniyorlar, sonra hop boşanıyorlar. Olan çocukları oluyor tabii. Simge boşandığında Özge iki yaşındaymış.
Aa, öyle mi? Neden boşanmışlar?
Ne bileyim evladım, ben sormam öyle şeyleri. Ama günah boynuna adam aldatmış galiba bunu.
Aa. Ne işin var burada? Çık.
Ne oluyor kızım?
Aa. Yok bir şey. Sinek var da. <laughs>
Ben şu dolmayı ocağa koyayım. Sen de buraların tozunu al.
Ne yapıyorsun? Tamam Makbuş'cum. Hiç hiç. <laughs> Bakalım. Az daha seni görüyordu.
Ah, ne yapayım canım?
Aa, ben ne zaman geldim buraya? Yaşlılık işte. Hiç kafa kalmadı.
Hemen konuşmamız gerekiyor.
Ne oldu?
Sorma, Şoker.
Şoker mi?
Nana'yı vereyim de o ayıklasın. Onun eli pek çabuk.
Şoker geçmişini öğrendi.
Geçmişini mi?
Heh. Aa, ben bunu daha önce çıkarmadım mı? Tansiyonum çıktı herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. İyi saatte olsunlar geldi herhalde.
Yani Şoker bu anlattığınız kadar güçlü mü?
Evet, iksiri değişti. Şimdi senin insan olmanı engellemek için her türlü kötülüğü yapacaktır.
Olamaz. Peki ama Şoker bana ne yapabilir ki?
İnsan olmanı engeller.
Ama bu haksızlık.
Korkma Nana, yardıma ihtiyacın olduğunda yanında olacağım.
Teşekkürler Yüce Kulina. Makbuş biraz daha böyle kalırsa kafası iyice karışacak.
Tamam tamam, gidiyorum zaten. Ay, selülitlerim için spor yapmam lazım.
Evladım, şunları ayıklayıver. Ben tansiyon ilacımı alayım. Ne oldu bana anlayamadım. Kendimi bir orada bir burada buluyorum. Allah Allah.
Aa, istersen biraz uzan Makbuş'cum.
İyi olacak galiba, iyi olacak.
Demek Şoker o yüzden dileğimi açıkladıktan sonra delirmiş gibiydi. Zaten hiçbir zaman gözüm tutmamıştı Şoker'i.
Doğum günün kutlu olsun Nana.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Nana.
Teşekkürler Şoker.
Aç bakalım beğenecek misin? Nasıl ama? Çok yaratıcı değil mi? Aynaya bakarak yaptım.
Hep hain bir hali vardı.
Üzgünüm Nana. Artık ölene kadar bir oyuncak olarak kalacaksın. Hmm, hiç fena değil. Kendimi şimdiden insan gibi hissetmeye başladım bile. E, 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 e. Ay, Nana, ne oldu bana? Kendimi eşek gibi hissediyorum. Ay, ay, a, Nana, Nana, kendimi eşek gibi hissediyorum. Ne oldu bana? Ay, ay, a, na, a, Nana, ne? Güç her şeyden önemlidir. Mesela, mesela ben, ben insan olsaydım tüm dünyaya hükmeden zengin bir imparator olmak isterdim.
Ama bu dileği ilk kez ben dilediğim için hiç şansın yok Şoker. Üzgünüm.
Ha? İnsan olmak isteyen kim? Zaten Periler Konseyi'nin bu dileğini kabul etmeyeceğinden eminim. Kendine yeni bir dilek bul Nana. Ha?
Demek Kulina kadar güçlüymüş. İyi de dünyada tanıdığı kimse yok ki bunun. Şu anda ne yapıyor acaba?